Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. iPhone 15 Pro'ya ait olduğu iddia edilen şema sızdırıldı. Bu şema üzerinden iPhone 15 Pro'nun beklenen yeni özelliklerini yorumlayacağız ve anlatacağız. Şimdi dilerseniz iPhone 15 Pro'nun sızdırılan şeması nasılmış, hangi yeniliklerle geliyor, iPhone 15 Pro'nun sızıntılarına yakından bakalım. Evet sevgili izleyenler, iPhone 15 Pro'nun şemasını açtım. Şimdi ekran kaydına da giriyorum sizle. iPhone 14 Pro Max de elimde. Hani farklılıkları da burada eş zamanlı sizlere anlatacağım. Şimdi telefonun bana göre sol yanı, yani bu ses açma kapama switch'in olduğu alanla başlıyoruz. Normalde sızıntılarda daha önce bu switch'in kaldırılacağı konuşuluyordu ama bu switch'in bulunduğunu görüyoruz. Kılıf üreticilerinden gelen sızıntılara göre bu switch normalde böyle, sesi de duyuyorsunuz, yukarı aşağı hareket eden bir switch'ti. Ama bu switch artık dokunmatik bir hale gelecek deniyor. Bence de güzel bir iyileştirme olur. Çünkü uzun zamandır bir iPhone kullanıcısı olarak bu switch'in diğer tarafının kir topladığını ve bir noktadan sonra temassızlık gibi problemler yarattığını düşünüyorum. Bence sesi kısıp ya da açmak için bir kısa yol butonunun tuşunun olması güzel bir artı ama bunu artık switch değil de dokunmatik ya da daha yeni nesil bir şekilde yapabilirler. Hemen ses açma kapama butonlarının hemen altta aynı şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Bu şemaya göre sanki buradaki ses butonuyla switch arasındaki yakınlık azalmış gibi geldi bana iPhone 15 Pro'da ama tabii şema ile gerçek arasındaki fark da olabilir. Normalde sim girişi de burada duruyor ama şemada sim girişini göremiyoruz. Belki artık sadece eSIM olarak da gelebilir. Onu da söyleyelim. Ya da şemaya SIM'i de koymamış olabilirler. Yine normal SIM artı eSIM olabilir. Şimdi iPhone 15 Pro olduğu iddia edilen şemanın ön yüzüne bakıyoruz. Yine burada dinamik adayı görüyoruz. Hem kamera hem de dinamik ada boşluğu yine benzer bir şekilde duruyor. Yani ön yüzden baktığınızda iPhone 15 Pro'nun mesela 14 Pro ile karşılaştığınızda çok bir farkı olmayacak gibi gözüküyor. Gerçi ön yüzden baktığımızda telefonun sol yanında bu ses switch'inin biraz çıkıntılı bir şekilde yine bulunduğunu görüyoruz ama bu switch olarak değil, dokunmatik bir yüzey olarak da konumlandırılabilir. Onu da söylemiş olalım. Yani ön yüzde gözüken çok bir fark yok. Şimdi telefonun sağ tarafına geçiyoruz. Normalde sağ tarafta ne var? Açma kapama butonu var. Bu butona ek olarak bir buton daha geliyor. Bu buton farklı görevler atayabileceğimiz bir buton olarak geleceği söyleniliyor. Bu bir aksiyon butonu ya da farklı işlemler atayacağımız bir buton olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Böyle bir ikinci butonun gelmesi bence işlevselliği artıracak. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Telefonun sağ yüzünde herhangi bir şekilde farklılık gözükmüyor şemada da. Hemen arka tarafa bakalım. Arka tarafta kamera alanının biraz daha büyüdüğünü görüyoruz. Yani muhtemelen daha büyük bir sensör, daha büyük bir kamera modülü telefonda kullanılacak. Kamera dizaynında çok büyük bir fark gözükmüyor. Yine Üçlü kamera kurulumu bu şekilde konumlandırılmış. Yine lidar ve flash için kesitler de var şurada. Yani arkadan baktığımızda şöyle kameraya bu çizime göre, bu şemaya göre çok bir fark gözükmüyor. Burada zaten arkada kılıf tasarımı ile ilgili de bilgiler var ve en önemli farkın olacağı iddia edilen alt kısma geliyoruz. Alt kısımda çizgilere baktığımızda herhangi bir fark gözükmüyor çok fazla. Ayrıca iPhone 15 Pro'daki USB Type-C portu da yine sızdı. Onu da ekranda görüyorsunuz. Bu Type-C portu esasında çok bir fark oluşturmuyor tasarımsal anlamda. Lightning'in Type-C'ye dönüşmüş hali. Tasarımsal olarak belki şöyle uzaktan baktığınızda çok bir fark anlamayacaksınız. Ama iPhone 15 serisi Type-C ile gelecek. Evet sevgili izleyenler, iPhone 15 Pro'ya ait olduğu iddia edilen şema sızdı ve biz de bu şemayı sizlerle beraber anlattık. Tasarımsal anlamda çok bir devrim, çok bir fark olmayacak gibi gözüküyor. Ne yenilikler var diyecek olursanız ikinci bir aksiyon butonu, yani iki sağ tarafta fazla bir buton olacak. Switch dokunmatiğe dönüşebilir, dönüşmeyebilir de. Bence ama dönüşmesi daha iyi olur. Lightning yerine de Type-C gelecek. Peki özelliklerde ne farklılık olacak diyecek olursanız iki tane yine iPhone 15, iki tane de 15 Pro modeli olacak. Pro Max'in adı Ultra olarak değiştirilmesi bekleniyor. Dinamik ada her modele gelecek. Yani iPhone 15'in Pro olmayan modelleri de dinamik adaya sahip olacak. Onu da söyleyelim. Yani gelen bilgiler bu şekilde. USB Type-C şarjı ve USB Type-C portu yine tüm modellerde olacak. Pro ya da normal ayrımı olmayacak. Yeni periskop zoom kamerası eklenecek. Yani üçlü kameranın dizilimi, görünümü benzer olsa da zoom yapan kamera, periskop kamera daha da gelişecek ve daha büyük bir kamera çıkıntısına sahip olacak. Bunu da zaten şemayı yorumlarken söylemiştim. Son olarak Type-C portuyla ilgili şöyle bir iddia var. USB Type-C portlarında biraz hız farkı olabilir deniyor. Tabi bu da sızıntı, kesinliği yok. Onu da söylemiş olayım. iPhone 15 Pro ve 15 Pro Max ya da Ultra olarak adlandırılacak modelde USB 3.2 ara birimine sahip USB Type-C konektörü kullanılacağı söyleniyor. Tabi bu da hem veri aktarım hızını hem de şarj olma hızını daha da yüksek seviyelere çıkartacaktır. Ama normal iPhone 15 ve 15 Plus modelleri için USB 2.0 ara birimini kullanan USB Type-C portu kullanılacak deniyor. Bu da hız ve şarj durumunu limitleyecektir. Çünkü USB 2.0 ara birimini kullanan Type-C portu kullanırlarsa şarj olma hızı 20 Watt seviyesinde olacağı söyleniyor. Lightning ile beraber 14 Plus'ta ben 25-26 Watt'ları görmüştüm. Yani Type-C portları olarak görüntüsü benzer olsa da portun modülü USB 3.2 ve 2.0 olmak üzere Pro modellerle normal modeller arasında farklı olabilir sevgili izleyenler. Evet, iPhone 15 Pro ile ilgili gelen en ciddi, en güncel bilgiler bu şekilde.
iPhone 15 Pro'yu, Pro Max'i ya da Ultra'yı ya da normal iPhone 15'i bekliyor musunuz? Almayı düşünüyor musunuz? Bu gelişimler, bu özellikler sizi heyecanlandırdı mı? Yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumları da yazın. Hem görüşünüz olur hem bildiğiniz farklı bir bilgi olur. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.